Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol, değerli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri. Hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Safranbolu Esnaf ve Sanatkar Odası olarak ilçemize adı verilen Safranbolu Safranı coğrafi işaretimizi ülkemizde 25/2009 tarihinden geçerli olmak üzere menşe adı olarak tescil ettirmiştir. Safran bilinen en eski kültür bitkilerinden birisidir. Mezopotamya medeniyetinden milattan önce 3000-4000 yıllarına kadar geriye gitmektedir. Safranbolu ilçemizin marka değeri olan bölgeye önemli bir coğrafi işaretli ürünümüzün sadece ülkemizde korunması değil, aynı zamanda Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında da korunması başta üreticilerimiz adına ve Safranbolu ilçemiz adına önemlidir. Bu durumda Safranbolu coğrafi işaretli ürünümüzün Avrupa Birliği Komisyonu'nda da korunmasının sağlanması için başta coğrafi işaret danışmanımız aynı zamanda değerli hemşerimiz Huriye Özener ve safran üreticilerimiz ile bir araya gelerek titizlik ile yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda 10 Ağustos 2022 tarihinde başvurumuzu AB Komisyonu'na gerçekleştirdik. Başvuru dosyamız Avrupa Birliği Komisyonu Tarım ve Kırsal Kalkınma Genel Müdürlüğü uzmanlarınca incelendikten başarıyla geçerek 7.9.2023 tarihinde Avrupa Birliği resmi gazetesinde ilan edilmiştir. İlan sürecimiz 3 aydır. Bu sürecin tamamlanması ile birlikte safran ve safranımız Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında koruma altına alınacaktır. Başta Safranbolu safranının olmak üzere ülkemizin coğrafi işaretli ürünlerini Avrupa Birliği'nde tescili için büyük emek veren değerli hemşerimiz Huriye Özener'e, safran üreticilerimize, eski ve yeni yönetim kurulu üyelerimize ve emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçlerde Safranbolu safranını, coğrafi işaretli ürünlerimizin denetimlerine daha sıkı bir şekilde çalışmalarımızı yürüteceğimiz gibi üreticilerimizin de her zaman yanında olacağımızı bildiririm. Basın toplantısına katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Sayın Protokol, kıymetli hemşehrilerim, değerli basın mensubu arkadaşlar, böylesi önemli bir program içerisine katılımlarınızdan dolayı öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Geçmiş kültürümüzün yansıması olan coğrafi işaretli ürünlerimiz aslında geleceğe uzanan bacasız sanayi dediğimiz kırsal kalkınmanın yegane anahtarlarından biridir. Ve birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan zengin topraklara, bereketli topraklara sahip olan Anadolu'muz birçok coğrafi işaretli ürünleri ve elbette ki geleneksel ürün adlarını barındırmaktadır.
Ve böylesi ürünlerin hem ülkemizde ve özellikle altını çizmek istiyorum Avrupa Birliği Komisyonu'nda tescilini yapması ülkemiz adına büyük ehemmiyet arz ediyor. 2015 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın yerel ve yöresel değerlerin korunabilmesi adına coğrafi işaretlere dikkat çekmesiyle başlayan, yine 2015 yılında Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'nun fırsatların kazası olmaz diyerek coğrafi işaretlerin korunmasına dikkat çekmek üzere ve aynı zamanda büyük bir milattır. Kıymetli hemşerim de burada. 2016 yılında Sınai Mülkiyet Kanunu ile birlikte başlayan, 2017 yılında da kabul edilen ve yürürlüğe giren Sınai Mülkiyet Kanunları ile birlikte coğrafi işaretler aslında ete kemiğe bürünmüştür. Kıymetli hemşerim, burada şunu vurgulamak istiyorum. İki Karabüklü hemşeri olarak Sayın Vekilim, değerli hemşerim, özellikle bu Sınai Mülkiyet Kanunu çıkartılmasında o dönem Bilim ve Teknoloji Bakanımız Sayın Doktor Faruk Özlü'nün ekibiyle birlikte hemşerimiz bakanlıkta, bizler sahada çok ciddi uğraş verdik. Geldiğimiz noktada bugün safranımızı ve yaklaşık Avrupa Birliği'nde tescil edilmiş 14 tane ürünümüzün aslında temellerini atan iki Karabüklü hemşeri desek sanıyorum yanlış ifade etmiş olmamış olurum. Bundan da gurur duyuyorum.
Yaklaşık olarak 2015 yılından beri de büyük bir alanda üretim yapmaktayım. Üretime başladıktan sonra safranı dünyaya tanıtmaya başladık. Artık festivallerini yapıyoruz. Bu sene de inşallah 7.sini yapacağız. Biz festival yapmaya başladıktan sonra, daha doğrusu Safranbolu UNESCO'ya girdikten sonra dünyadan gelen misafirler safranı daha çok talep ettiler. Şehir ismini safrandan alıyor. Bunun için de bizim safranı bu bölgede tanıtıp daha çok üretmemiz gerektiğini inanıyorduk ve üretmeye başladık. Yeterli mi? Değil. Daha çok üretmemiz gerekir. Bunu daha iyi tanıtma amaçlı Safranbolu Esnaf ve Sanatkarlar Odamız 2009 yılında safranın coğrafi işaretini aldı. 2022 yılında da bunun Avrupa'da da tanınmasını, bu coğrafi işaretin Avrupa Birliği'nde de tanınmasını hedefliyorduk, uğraştık, çalıştık, nitekim sonuç aldık. Bundan sonra da bizim safranımız Avrupa'da tanınacak, daha çok bölgemize gelen misafirler bu safranı güvenle almış olacaklar. Bunun için çok mutluyuz. Bu bizim üreticilerin daha çok önünü açmış olduğu, bundan sonra Safranbolu safranının kıymeti, değeri daha çok artacağına inanıyorum. Bunun için de bizim üretimi daha da fazla arttırmamız gerekir. Çünkü Safranbolu'da safran satıyoruz ama yeterli derecede safran üretemiyoruz.
Bunu üretmek için bütün enerjimizi üreticiler üzerine yoğunlaştırmamız gerekir. Teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, çok değerli protokol, şehrimizin kıymetli basın mensupları, hepiniz bu önemli konuyla ilgili basın açıklamasına hoş geldiniz. Safran bizim adını aldığımız çok kıymetli bir bitkimiz. Dünyanın en değerli bitkisi, baharatı daha doğrusu. Sizin de söylediğiniz gibi, yani ben bunu da şimdi öğrendim. Baharat dalında ilk Avrupa coğrafi işaretini alan bitki. Bu da çok sevindirici bir haber tabii ki. Safran bizim kentimizde neredeyse artık üretimi durmuş ve unutulmaya yüz tutmuş bir bitkiyken 2015 yılında evet, kentimizin en büyük üreticisi İsmail Bey sayesinde tekrar gündeme geldi ve Kültür Turizm Vakfı'nın ilk başlattığı festivalle, şenlikle daha doğrusu daha büyük kitlelere duyurulması hedeflendi. Bu hedef de her geçen yıl daha da büyüyor ve amacına ulaşıyor diye düşünüyorum. Yedincisini yapacağız bu sene Safran Festivali'nin. Festivalde safrana dikkat çekmek üzere farklı konularda uzmanlar getiriliyor ve her yönüyle safran tanıtılmaya çalışılıyor. Safranın elbette saymakla bitmeyen birçok faydası var. Bunun yanında bizim kentimize en büyük faydası da turizm açısından oldu. Bunun ekmeğini de bu aylarda, safran hasatının olduğu Ekim-Kasım aylarında bütün kent olarak yiyoruz ve yaşıyoruz bu olayı. Şimdi herkesin de bildiği gibi Safranbolu safranı en kıymetli, en iyi safran ama üretimi konusunda maalesef hala yetersiziz. Kentimize İran safranı girmek durumunda kalıyor. Çünkü bizim ihtiyacımız olan, yanlış söylemek istemiyorum ama aldığım bilgilere göre 150 kiloyken bizim kentimizde henüz daha herhalde 30 kilolarda filan, değil mi üretim? 30 kiloyu aşamıyoruz. Geri kalan ihtiyacımızı elbette ki dışarıdan gelen safranla karşılıyoruz. O yüzden Avrupa Birliği, Avrupa Coğrafi İşareti de almış olan bu ürünümüzün sonra daha hızlı koşacağız herhalde. Emekledik, yürüdük ve artık koşmaya başlayacağız safranla ilgili konularda diye düşünüyorum. Emeği geçen, başından sonuna emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ve hem coğrafi işareti almakta hem de Avrupa coğrafi işaretini almakta emek veren tüm bizim kentimizin yetkililerini de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum hepinize.
Belediye Başkanımıza konuşmaları için teşekkürlerimizi sunuyorum. Konuşmasını yapmak üzere Karabük Milletvekili Sayın Ali Keskinkılıç'a mikrofonu bırakıyorum.
Evet. Şehrimize ismini veren safran bitkisinin Avrupa Birliği sürecine girmiş olması ve ilanının yapılmış olması gerçekten bizim için büyük bir başarıdır ve büyük bir mutluluktur. Huriye Hanım bana sabahın çok erken bir vaktinde arayıp da efendim işte Safranbolu bitkisi bugün Avrupa Birliği'nde yayınlandı dediğinde inanın uzun zamandır aldığım en güzel sabah haberiydi. Çok sevindim. Büyük bir mücadele yapıldı. Burada başkanıma, Esnaf Odası Başkanıma Muammer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Huriye Hanım'ı tebrik ediyorum. Katkısı olan herkesi tebrik ediyorum. Safranbolu safranını mutlaka ve mutlaka Avrupa bölgesine tescil ettirmemiz gerekiyordu. Kente adını vermiş bir bitkiden bahsediyoruz. Avrupa'da tescil edilmiş ürün sayısı benim bildiğim 14. Yanlış bilmiyorsam. 14 ürünümüz tescilli Avrupa bölgesinde. 1456 da bildiğim kadarıyla coğrafi işaret almış ürün var Türkiye'de. Karabük'te de 8 bildiğim kadarıyla, değil mi? Yanlış değil rakamlar. Yani eski biraz rakamlarım benim de ama şey olmasın, hata yapmak da istemiyorum. Tabii bu arada inşallah 3 ay sonra bu ilan safhasından sonra Safranbolu safranını Avrupa Birliği'nde tescil ettirmiş olacağız ve ilk baharat olarak tescil ettirmiş olacağız. Bu saatten itibaren odaklanmamız gereken bir şey var. Konuşmacılar da az önce ifade ettiler. Üretime odaklanmak zorundayız. Üretimi arttırmak zorundayız. Bir şeyin menşeini veya mahrecini şehadetnamesini almak önemli değil. Onun üretimini, sanayisini elinde tutmanız önemli. Şimdi menşe ve mahreç şehadetnamesini alacağız Avrupa Birliği'nde ama bunun üretimini elinde tutmadığımız sürece bu bize bir gelir ve katkı sağlamaz. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Yine tebrik ediyorum. Bir de Safran Hasat Bayramı'nın ben Türkiye çapında çok özel kutlanması, farkındalık oluşturulması taraftarıyım. Yani şunu hep hayal ettim ve arzu ettim bu şehrin bir çocuğu olarak. Dedim ki insanlar dese ki ben bu sene Hasat Bayramı'na bilet buldum. Anlatabiliyor muyum? Bu sene safran hasatına gideceğim diye Türkiye'den böyle bir hale getirelim bu işi istiyorum. Böyle tematik bir takım unsurları ön plana çıkaralım istiyorum. Aynı işte ot bayramı var İzmir'in biliyorsunuz. Alaçatı'da ot bayramı. Onun gibi arzu ediyorum ki safran hasatına katılmak, safran hasatında bulunabilmek Türkiye çapında çok önemli bir olay haline gelsin. Çok önemli bir iş haline gelsin. Bu da benim arzularımdan bir tanesi. Şehrimizin yöneticilerine buradan da bunu bir temenni olarak ifade etmek istiyorum. Bu konudaki bütün gayretlerinizi Takdirle karşılıyorum. Ticaret Odamız ve Bakka Valimiz güzel bir çalışma yaptılar. Yine aynı şekilde safran ve lavanta bahçesini bir araya getirdiler. Bu arada tabii İsmail Bey'i hiç unutmayacağız. İsmail Bey bu şehirde safranı tekrar canlandıran arkadaşımız. Özel teşebbüse de safranın gelişmesi ve üretiminin arttırması için elimizden gelen desteği vermeye devam edeceğiz. İnşallah bu sene yetişmez ama belki bir dahaki seneki safran hasatına Tarım Bakanımızı da çağıralım, ona da hasat yaptıralım. Bu sene biraz geç kaldık ama inşallah bir dahaki sene belki böyle bir şey yakalama fırsatı da bulursak çok da iyi olur diyorum. Hepinize teşekkürlerimi, minnetlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olunuz, var olunuz efendim. Çok teşekkür ederim.
Kaymakamım, Belediye Başkanım, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız, çok değerli danışmanımız Huriye Hanım ve değerli üreticimiz İsmail Bey, çok değerli Hazirun ve basınımızın değerli mensupları. Karabük'e henüz daha geleli yaklaşık 20 gün oldu. Gerçekten istediğimiz ve arzu ettiğimiz bir toplantıda ve basın toplantısı olmaktan ve sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Tabii konuştuğumuz konu safran, aynı zamanda da içinde bulunduğumuz şehre ismini veren. Az önce Huriye Hanım 14 tescilli ürünün ismini tek tek saydı. Herhalde içerisinde şehre ve üretildiği yere ismini veren bir ürün yok diye biliyorum. Dolayısıyla Safranbolu diyoruz. Aynı zamanda safran bitkisinden bahsediyoruz. Gerçi içerisinde Batı Karadeniz'den sadece Taşköprü sarımsağı var. Aynı zamanda da bu ikincisi olacak. Aslında biz bugün belki safranın yolculuğunu konuşuyoruz. Teknik anlamda Huriye Hanım da Sayın Vekilimiz anladığım kadarıyla işin başından beri birlikteler. Teknik anlamda bilgiler verildi. Biz 2013-10 yılında aslında ulusal anlamda coğrafi işareti almışız. Ama tabii yerelde veya ulusalda korunan bir ürünü veya bir değeri aynı zamanda uluslararasına taşıma noktasında bir yolculuk başlamış. Bu yolculukta 2023 yılında neticelenmiş oluyor. İnşallah 3 ay sonra herhalde 7 Aralık'a mı denk geliyor? 7 Aralık'ta artık bu uluslararası anlamda Avrupa Birliği anlamında da coğrafi işareti tescilleyerek bunu Safranbolu'ya ve kentimize kazandırmış olacağız. Bu yolculukta emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlarımıza, Aynı şekilde katkı sağlayan kişisel bazda ve bireysel bazda danışmanlık anlamda Huriye Hanım'a ve katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ben bununla birlikte bir iki hususun daha altını çizmek istiyorum. Tabii geçen hafta Kaymakam Bey'le de görüştüm. Bizim sadece safranla değil, belki tıbbi aromatik bitkiler noktasında bir çalışma başlatmamız lazım. Bu konuyu Tarım Müdürümüzle de paylaştık. Orman Bölge Müdürlüğümüz ve Orman İşletme Müdürlerimizle de paylaştık. Karabük öyle bir coğrafyada ki belki de yeşilin en hakim olduğu illerin birisinde yaşıyoruz. Yaklaşık %70'den fazlası ormanlık alan. İklim olarak dört mevsimin neredeyse tam yaşandığı bir coğrafyada yaşıyoruz. Katma değeri yüksek, hem kozmetik sanayinde hem tıp sektöründe kullanılan bu tıbbi aromatik bitkilerle ilgili çalışmalarımızı biraz daha yoğunlaştırmamız lazım. Safranın yanına yeni kardeşler bulmamız lazım. Bunları hep birlikte şehrimizin ve kentimizin ve coğrafyamızın iklimine uygun olan tıbbi aromatik bitkilerle ilgili çalışmalarımızı biraz daha belki safran bize öncülük eder, bizim motivasyonumuzu artırır. Hep birlikte bu konuda çalışmalarımızı hızlandırırız. Çünkü coğrafi tescil çok önemli. İster ülke düzeyinde, isterse uluslararası düzeyinde bir koruma sağlamış oluyor. Ama bu korumayla birlikte bizim bunu ticarileştirip pazar payını artırıp şehrimize ve yetiştirdiğimiz bölgelerimize bir gelir de elde etmemiz lazım. Safranla birlikte bu coğrafyada ve bu iklimde yetişecek ürünlerle ilgili bence bugünden itibaren bir çalışmayı başlatmamız lazım. Çünkü bu coğrafya ve bu iklim aslında tıbbi aromatik bitkilerle ilgili birçok ürünün yetişmesine müsait bir coğrafya. Bu konuda da İsmail Bey gibi üreticilerimizi cesaretlendirip onlara hem teknik anlamda hem proje desteklerini vermemiz lazım. Söyleyeceğim ikinci bir konu, ülkemizde yaklaşık 30'dan fazla üniversitemizde tıbbi aromatik bitkilerle ilgili bölümler var. Gelirken de şöyle yolda tekrar bir gözden geçirdim. İsimlerini saymayayım, eksik bırakmayıp sayamadıklarıma haksızlık olmasın diye. Ülkemizde bildiğiniz gerçekten çok tercih edilen, gerçekten başarılarıyla anılan birçok üniversitede şu anda tıbbi aromatik bitkilerle ilgili bölümümüz var. Aslında bu konuyu üniversitemizle de ele almamız lazım. Belki Safranbolu'muzda olabilir ya da ilimizdeki bir başka üniversite, meslek yüksekokulumuzda olabilir. Bence tıbbi aromatik bitkilerle ilgili bölümümüzü açıp aynı şekilde ilimizde bunun bilimsel anlamda da üniversiteyi de işin içerisine katarak bence bu yolda, bu yolculukta hep birlikte yürümemiz lazım diye düşünüyorum. Bununla birlikte İlimizde belki ormanla ilgili bu orman varlığımızda yetişen bazı ürünleri de yine safrana kardeş olarak arayıp bulup hem ülkemizin hem de dünyanın bütün insanlığın da aynı şekilde tanıtımına, hizmetine sunmamız noktasında da biraz kafa yormamız gerektiğini düşünüyorum. Sözlerimi fazla uzatmayayım. Bu yolculukta zaten 2009'da başlayan bir yolculuk, coğrafi işaretle ilgili yolculuk. Bu yolculukta emeği geçen hem ilçemizdeki kurum ve kuruluşlarımız, hem ilimizdeki, hem de Ankara'daki, hem de bireysel anlamda hizmet sunan, danışmanlık hizmeti sunan Huriye Hanım'a hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Az önce Sayın Vekilimizin söylediği temennilere katılmamak elde değil. Gerçekten bizim tanıtım noktasında bu işi biraz daha şölen havasında, özellikle hasatla ilgili konularda, ekimle ilgili konularda, çünkü ülkemizin farklı noktalarında bağ bozumundan tutun, lavanta hasatına, başka başka hasatlar noktasında artık turlar düzenliyor. Bizim aslında bir tık bu coğrafi işaretle ilgili süreci biraz Safranbolu'nun ve ilimizin turizmine de katkı sağlayacak bir noktaya getirmemiz lazım. Ama her şeyden önemlisi üretimi artırmamız lazım. Az önce Kaymakam Bey'e sordum, yaklaşık 35 kilo civarında bir üretimden bahsetti. Fakat bu üretim bence artık pazar paylarına ve ticarileştirme noktasında artırılmayı gerektiriyor. İsmail Bey gibi cesaretli yeni üreticilerimizle birlikte bizim safran üretimini ciddi şekilde artık üretmemiz lazım. Çünkü Avrupa Birliği coğrafi işareti aldıktan sonra artık bütün dünyada tanınır olacak ve bununla birlikte muhtemelen talepler artacak. Talepler noktasında bizim arzı artırmamız lazım. Bu da üzerinde belki çalışmamız gereken konulardan birisi olacak. Ben bu süreçte 2009'da başlayan ve bugüne kadar gelen süreçte katkı sağlayan kurum ve kuruluşlarımıza ve değerli hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi burada yalnız bırakmayarak katılan çok değerli hemşerilerimizle birlikte olmaktan dolayı da onur ve gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. Basın kuruluşlarımıza hepinize ayrı ayrı, gerek burada isimlerini gördüğümüz ya da isimsiz olarak arka tarafta bunu bütün kamuoyuna duyuracak olan basın mensuplarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bence bundan sonra yük basın kuruluşlarımızda, onların sırtında ilerleyecek. Ben onların Safranbolu dostu olduğunu, Karabük dostu olduğunu biliyorum ve hatta eminim. İnşallah yarından itibaren bütün dünya Safranbolu safranının tesciline şahitlik edecektir. 7 Aralık'tan sonra da bugünkü kısa bir aslında bir açıklamalardı. 7 Aralık'tan sonra bizim bunu daha derli, toplu, belki tescil belgemizi de elimize alarak bir güzel lansmanla bütün ülkemize ve dünyaya inşallah yine hep birlikte daha geniş bir katılımla tanıtırız. Ben katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu süreçte emeği olan kurum ve kuruluşlarımıza da tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Bundan sonra artık üretimle ilgili konularda ve diğer bitkilerle ilgili konularda ödevlerimizi aldık, görevlerimizi aldık, çalışmaya başlamamız lazım. Ben tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bayağı.
Bayanı da siz gösterin. Aslında bugünden itibaren safranın katma değerli ürünlere nasıl dönüştüğünü görüyoruz. Az önce de söyledim zaten. Gerek kozmetikte gerekse tıpta kullanılan bir ürün zaten. Bir şey söyleyeyim, biliyor muydunuz? Büyük İskender'in safranla tedavi olma noktasındaki çalışmalarını duymuş muydunuz? Hülya Hanım, nerede Hülya?
Buradayım.
Ha, buradasınız.
Buradayım.
Zol çalmıyoruz değil mi sizde?
Estağfurullah, ne demek ama doğru söylüyorsunuz.
Doğru değil mi?
Evet, doğrudur.
Yanlış değil. Dolayısıyla arkadaşlar parfümü de şimdiden tanıtmış olalım.
Sayın Valim, isim hakkı için de marka tescili ve patente başvurduk. İsim hakkı için de söyleyeyim. 11.11.2019 yılında Türkiye'de Milli Ağaçlandırma Bayramı olarak ilan edildi. Buna simge vurmak ve Safranbolu'muzu tanıtmak anlamında 11-11 Nefes Safranbolu parfümü adıyla çıkış yapacağız inşallah.
Hadi.
Evet.
Tebrik ediyorum.